Avalanche'ın sunduğu haftalık gündeme hoş geldiniz. Haftanın önemli blockchain ve kripto para haber başlıklarını hep birlikte inceleyelim. Circle, Euro destekli stablecoin E U R C'nin Solana blok zincirinde kullanıma sunulduğunu duyurdu. Coinbase, iki bin yirmi dört yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde yenilik yanlısı siyasi adayları desteklemek için yetmiş sekiz milyon dolarlık bir fon toplandığını duyurdu. Toplanan fonda katkısı olan şirketler arasında Kraken ve Ripple gibi kuruluşlar da yer alıyor. Amerika Birleşik Devletleri Mahkemesi, Binance ve eski C E O'su C Z'nin emtia vadeli işlemler ticaret komisyonuna ödeme yapmasına yönelik karar aldı. Karara göre eski Binance C E O'su yüz elli milyon dolar, Binance ise yaptırımları sonlandırmak için iki nokta yedi milyar dolarlık ödeme yapacak. Blockchain güvenlik ve denetim firması CertiK, O K X'in iOS uygulamasındaki bir güvenlik açığı nedeniyle kullanıcıları uyardı. O K X güvenlik açığını düzelterek uygulamayı güncelledi. Kullanıcıların kayıp yaşamamak için uygulamanın son sürümünü indirmeleri gerekiyor. Kripto donanım cüzdanı üreticisi Ledger, geçtiğimiz hafta yaşanan altı yüz bin dolar kayıplı saldırının ardından imzalama süreçlerinde güvenlik önlemlerini artıracağını duyurdu. Ayrıca firma saldırıdan etkilenen kullanıcılara Şubat iki bin yirmi dördün sonuna kadar fonlarını iade edecek. Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek, kripto para düzenlemelerine ilişkin tarih verdi. Mali Eylem Görev Gücü tarafından uyumsuz ilan edilerek gri listeye alınan Türkiye'de Ocak iki bin yirmi dört itibarıyla düzenlemelerin tamamlanması hedefleniyor. Arjantin'de yapılan devlet başkanlığı seçimini kazanan kripto para yanlısı Javier Milei vakit kaybetmeden çalışmalara başladı. Yapılan duyuruya göre bundan sonra ülkede sözleşmeler Bitcoin ile yapılabilecek. El Salvador Kongresi, Bitcoin yatırımı yapan yabancı yatırımcılara hızlandırılmış vatandaşlık veren yasayı onayladı. Ancak minimum yatırım miktarı ise henüz belirlenmiş değil. Finansın Geleceği Zirvesi adlı etkinlikte konuşan İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran, kripto paralara yönelik açıklamalarda bulundu. iki bin sekiz yılının tesadüfi bir yıl olmadığını söyleyen Genel Müdür, kripto paraların mevcut finansal sistemlere yönelik bir başkaldırı olduğunu belirtti. Hakan Aran, bankaların kripto para saklama hizmeti verebileceğini ve çıkarılacak yeni yasa tasarısı ile ilgili bankalarla bilgi paylaşılması gerektiğini söyledi. Tron kurucusu Justin Sun'dan Solana hamlesi geldi. Sun, X hesabı üzerinden yaptığı duyuruda Tron cüzdanını Solana blok zincirine entegre etme planları olduğunu açıkladı. Muhabbit nokta com'u izlediğiniz için teşekkür eder, iyi haftalar dileriz.